Dünyayı Irak'a taşıyoruz. Taha Kargo, Ekopazar'ı sunar.
Göz sağlığı alanında yaptığı çalışmalarla Türkiye'de ilklerin adresi olmayı başaran Dünya Göz Hastaneler Grubu bu çalışmalarına bir yenisini daha ekledi. Şimdi hastanenin Etiler yerleşkesinde düzenlenen basın toplantısına çeviriyoruz kameralarımızı.
17 yıldır sağlık sektörünün önemli isimleri arasında yer alan ve Türkiye'nin ilk branş hastanesi olan Dünya Göz Hastaneler Grubu, Sosyal Güvenlik Kurumu güvencesi altındaki hastalar için önemli bir hizmet başlattı. Sosyal Güvenlik Kurumu güvencesi altındaki hastaların taleplerine kayıtsız kalmayan kurum, katarakt hastalığının muayene ve ameliyatını fark ücreti almadan gerçekleştirmek kararı aldı. Dünya Göz Hastaneler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Eray Kapıcıoğlu ve grubun medikal direktörü Profesör Doktor Kazım Devranoğlu düzenledikleri basın toplantısıyla bu önemli hizmeti duyurdu. Eray Kapıcıoğlu toplantı sonrası Ekopazar'a verilecek hizmet hakkında önemli açıklamalarda bulundu.
Çok uzun zamandan beri katarak ameliyatlarını Sosyal Güvenlik Kurumu'nun vermiş olduğu rakamlar çok düşük rakamlardı ve o rakamlara bizim ameliyat yapmamız mümkün değildi. Sonradan %90 farkı verip fark alabilirsiniz çıkınca biz %90'la bu ameliyatları yapmaya başladık ama onun sayısında az tutmak zorundaydık. Çünkü yurt dışından gelen çok ciddi sayıda hem katarak hem lazer hem diğer tedavilerde özel sigorta hastalarımız var. Karne kullanmayan ameliyat yaptığımız hastalarımız var. Gruba da 18 noktada bulunan Anadolu'daki hastanemiz ve İstanbul'da büyük şehirlerde olan hastanelerimize de günde 100'ün üstünde gözlerinden bu yanlış yapılan bu katarak tedavisinden zarar görmüş insanlar geliyor. Ve bunların çoğuna zaman zaman bir şey yapamıyoruz. Tabii bu kadar yurt dışına açılmış, yurt dışında sağlık yatırımı olan 107 ülkeden hasta getiren ve Türkiye'de sürekli büyüyen her sene 5 tane hastane açıyoruz. Bir katarak ameliyatı bizim grubun yaptığı 240 ameliyatın bir tanesi ve biz bunu bir görev olarak aldık. Ve katarak ameliyatını bugün piyasada işte bütün kliniklerde katarak muayene, katarak muayene, 100 tane hasta muayene yapıyorlar, 80 tanesinin, 70 tanesinin katarak ameliyatı yapıyorlar. Tabii bu da gerekmeyen insanlara gereksiz ameliyat yapmaları, hazinenin çok fazla daha para ödemesini, SGK'nın fazla para ödemesini ve bir de insanlarımız zarar görüyor. Bir yıl boyunca 10 milyonun üstünde 15 milyona yakın bir parayı kendi insanlarımız için bütçeden SGK'nın ödediği paraya ameliyat yaparak karşılayacağız. Tabii bunun yanında bu ameliyatlarda kullandığımız FDA onaylı sarf malzemeleri bize temin eden firmalardan da Ciddi indirimler alıyoruz. O da çok ciddi bir para tutuyor. Bir sene boyunca biz bu gereksiz yapılan ameliyatların ve bu işi çok suistimal edenlerin ve insanlarımızın bu işi doğru yapan yerlere yönlendirmelerini sağlayana kadar zannediyorum bir sene içinde bunu yapacağız ve bu işe devam edeceğiz ve bunu da Türkiye genelinde bayramdan sonra duyuracağız.
Eray Kapıcıoğlu, yaptıkları katarakt ameliyatı sayısının bu hizmetle ikiye katlanacağını söylüyor.
Zannediyorum ki ayda 3500-4000'e yakın katarak ameliyatı yapılıyor ama onun dışında diğer ameliyatlar da var tabii. Bunların içinden yurt dışından gelen yabancı hastalar var. İşte özel sigorta şirketlerinin hastaları var. Bir de sigortalı olmayan kendi parasıyla gelip ameliyat olan var. Çünkü karnesi karşılamıyor bunu. Katarak sayısını 4000'den 8000'e çıkarabilecek altyapımız da var. Ama bunları programlayacağız tabii ki. İşte çok acil ameliyatı varsa erken alınacak. Ve onu böyle gecikmeden insanlarımıza bu tedavileri yapacağız.
Aynı zamanda Alo Katarakt hattından da hastalar randevu alabiliyor.
Her hastanede bir masa kurduk. 3-4 kişi var masanın etrafında. Tabii bu Alo Katarak diye bir işte internet sitesi de zannediyorum yaptılar. İnsanlar aradıkları zaman o 3-4 tane her masanın başındaki arkadaşlarımız bunların randevularını verecek. Tabii ki bu bizim 240 değişik ameliyat yapan bir grubuz. Hastanelerimizde her değişik göz ameliyatları yapılıyor. Bunları da belli sayılarla belli günlere alarak bu ameliyatları yapacağız. Çünkü eminim ki çok büyük bir yığılma olacak. Yani dün buraya gelip işte 1,5 milyonla 2,5 milyon arası bir para ödeyen katarak ameliyatında bir insan bugün gelip TC kimlik numarasıyla bu ameliyatı olabilecek.
Peki yaşlılık hastalığı olarak da bilinen katarakt hastalığının önemi ve tedavi yöntemleri neler? İşte bu soruların cevabını da Profesör Doktor Kazım Devranoğlu'ndan öğreniyoruz.
Katarakt göz merceğinin çeşitli nedenlerle saydamlığını kaybetmesi ve kişinin bu nedenle görmesinin azalması. Katarak oluşmaya başladıktan sonra herhangi bir ilaçla, damlayla tedavisi yoktur. Eğer katarak teşhisi konmuşsa ve hastanın görmesini azaltıp günlük işlerini aksatıyorsa tek tedavisi vardır. Ameliyat, cerrahidir. Tıbbi ilaçla kataraktın herhangi bir tedavisi yoktur.
Profesör Doktor Kazım Devranoğlu, kataraktın ihmale gelmeyeceğini ve mutlaka uzman hekimler tarafından tedavi edilmesi gerektiğini vurguluyor.
Katarak olacak olan hastalara 3 şey öneriyorum. Birincisi, katarak olacak olan hastalar bu konuda her konuda olduğu gibi deneyimli hekimini seçecekler. Sonuçta bu ameliyatı birebir yapan doktor katarak konusunda deneyimli doktor. Çünkü gözde birçok branşta çalışan doktorlarımız var. Hastalar birincisi, bu doktorumuz katarak ameliyatı yapıyor mu? Tecrübeli mi?
İkincisi, katarak ameliyatı sırasında kullanılan malzemeler çok önemli. Bundan bir tanesi de her katarak hastasında kullandığımız göz merceği. Bunun kalitesi, özelliği hastanın ameliyattan sonraki görmesinin kalitesini etkileyecek. Onun için ameliyat sırasında kullanılacak olan malzemelerin kalitesi çok çok önemli. Üçüncüsü ise ameliyat olunacak olan yerin teknik donanımı, bu ameliyat konusundaki tecrübesi, bu ameliyatla ilgili aletlerinin yeniliği çok çok önemli. Teknolojisi yeni olan, sterilizasyon şartları iyi olan yeri seçmeleri. Yani doktorunu, malzemesini ve ameliyat olunan yeri seçecek. Bunların üçü bir araya gelmişse katarak ameliyatında hiç korkmadan, hiçbir sorun yaşamadan ameliyatlarını olabilirler. Hiçbir sorunla karşılaşmazlar.